Hepinize günaydınlar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. İnşallah gerçekten her şey yolundadır. Malum son günlerde yani kötü günler geçiriyoruz. Korkulu günler geçiriyoruz. Ama Rabbim her şeyin hayırlısını versin hakkımızda. İnşallah dua etmekten başka hiçbir şey elimizden gelmiyor ne yazık ki. Şimdi bana çok güzel bir kargo geldi. Size şimdi onları göstermek istiyorum. Ve gerçekten bir tanesini de size hediye etmek istiyorum. Şimdi kamerayı çevireyim ve görün bakalım size ne hediye edeceğim. Bir Scarf'tan tam 5 adet şal geldi. Şöyle de güzel bir not iliştirmişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle diye. Böyle renklerini görebilirsiniz. Grisi var. Açık gri, koyu gri, mor. Ve böyle su yeşili sanırım. Bir de yine patlıcan moru var. Şimdi bunlardan birini size hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Yine böyle paketiyle birlikte hediye edeceğim inşallah. Çok büyük bir ihtimalle bu mor olanı, patlıcan mor olanı hediye etmek istiyorum. Çünkü ben bu rengi çok beğendim. En beğendiğimde size hediye etmeyi istedim. Yapmanız gerekenler çok basit. Sadece kanalıma abone olun ve yorum olarak yorum yapın. Katıldım diye. Bu şekilde. Şallarım da böyle çok güzel değil mi sizce de? Bence çok güzel. Bir de bunu göstermeden edemeyeceğim. Biliyorsunuz ayakkabı almıştım ve ayakkabının rengi farklı çıkmıştı. Biz de dün onu değiştirmeye gittik ve kısmen birbirine ona benzeyen modelden aldık ama şöyle göstereceğim. Bunun bir tarafında böyle renk var. Bir tarafı düz beyaz. Zaten bu yeni bir model galiba. Her neyse gittik değiştirmeye. Sonra işte oradaki arkadaş satış elemanı bize bunu getirdi. Diyor ki, dedim ki ben bir renklerine bakayım da yine aynı şey olmasın. Bana dedi ki yok abla olmaz, bu sıfır. <laughs> Nasıl yani dedim. Benim aldığım sıfır değil miydi? Ne demek istiyorsun yani? Yok abla dedi, öyle demek istemedim. Tabii ki de o da sıfırdı falan filan. Böyle birazcık saçmaladı yani. Yani resmen bana bilerek ya kullanılmış ya da gerçekten rengi atmış ayakkabıyı verdiler. Çünkü zaten ayakkabıyı götürdüğüm zaman herkes böyle birbirine baktı. Büyük ihtimalle konuşulmuştur da yani o ayakkabıyı sattık falan diye. Her neyse. Bu ayakkabımı da böylece almış oldum. İnşallah güzel günlerde kullanırım. İnşallah süperstarlarım kadar rahat olur. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Biz şimdi İzmit'e gidiyoruz. Bizim ailemizin <laughs> avukatı malum Yusuf'a gidiyoruz.
Gidince sizi tanışacağım. Zaten tanıştınız biliyorsunuz. Dedemin manevi oğlu Şaban amca. Onun oğlu oluyor. Yani dedemin manevi torunu oluyor. Bizim de mantıken manevi kuzenimiz oluyor. Onların evine gidiyoruz inşallah. Kahvaltı İzmit'e gideceğiz. Rıdvan da gelmeyi çok istedi ama o gelemedi. Malum bugün pazar, pazar günleri çok yoğun oluyorlar. Bir tek kadroda Rıdvan ve Mert eksik. Onlar fırındalar. Biz de direkt gidiyoruz ailecek. Hadi bakalım gidelim. Nasıl bir gün bizi bekliyor görelim. Biz şimdi geldik. Hava bugün bayağı esiyor. Hediyelerimizle birlikte. Muratlar daha gelmediler. Evde burası. Evet. Bahçe var burada. Ay çok rahat bir yer evet burası. Sakin. Oh. Ne güzel. Aman Allah'ım bu ne? <laughs> Neler hazırlamışsın? Sofranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tabaklarının markasını tahmin edeyim mi? Tahmin et. Karaca. <laughs> Çeyizci kız. <laughs> Aynen. Çok güzel burada sosisler, melemenler, biberler, peynir tabakları, patatesler, yumurtalar. Aman Allah'ım bitmiyordu. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor her şey. Mükemmel olmuş. Arkadaşlar şu duvar süsüne bayıldım. O kadar güzel olmuş ki. Bakar mısınız? Bunları ben gerçek kaktüs sandım. Ama yapaymış. Böyle duvara asmışlar. Çok beğendim. Eleğin içine yapmışlar. Çok mantıklı bence. Şükran'ın görümcesinin ona ev hediyesiymiş. Çok güzel. Güle güle kullansın. Bu arada evdeki her detay dikkatimi çekiyor. Diyorum ki aa masa çok güzelmiş. Aa işte tabakların, kaşıkların çok güzel. Her şey böyle ilgimi çekiyor. Hani malum ben de bu hazırlıklar içerisinde olduğum için öyle incelemekteyim. Yani bunu da çok beğendim gerçekten. Arkadaşlar biz yine Porland'a geldik ama bu sefer ben almayacağım. Seda alacak. O yüzden Seda çekecek. Çok yağmur yağıyor. Hemen içeri girmemiz lazım. Şimdi eve geldik. Bu arada Porland'da ben çekim yapmadım. Seda çekim yaptı ama Seda aslında bir şeyler alacaktı. Bir şeyler alamadı. Annem birkaç parça bir şey aldı. Ben de geçen Porland'dan kase almıştım. Onu 6 kişilik almıştım. Onu 12'ye tamamladım. Bir de işte iki tane almış oldum böyle sunumluk içinde sincap olan sunumluktan almıştım. Onu da 6'ya tamamladım.
Alo.
Şimdi annemin
He, annem nerede?
aldıklarını size gösteriyorum. Evet anne, neler aldın? Gösterelim.
Şöyle 3 tane kase aldım.
İçi böyle melekli 3 kase aldı. Bunu Özge'ye aldı annem. Şöyle 3 tane.
Dur.
Çok güzel gerçekten.
Değil mi?
Hı hı, çok tatlıymış.
Çok hoş. Bunlardan geçen 2 tane almıştım.
Hı hı.
Az oldu. Çok güzel oluyor böyle peynir falan koymaya.
Evet.
2 tane daha aldım.
Evet, çok güzel anneciğim.
Şöyle düz beyazını. 2 tane de böylesini aldım. Bunlar da çok hoşuma gitti.
Desenlisini. Güzelmiş onlar da anne.
Çok güzel.
Evet.
Bu daha geniş, bu daha dar.
Nasıl yani? Aynı.
Değil bak. İçine koyunca da belli zaten bak. Fark ettin mi?
Fark etmez. Ben fark edemedim ama önemli bir şey değil bence.
Bu da böyle çok hoşuma gitti. Böyle salata da koyulabilir.
Evet.
Yani sunum tabağı diyelim. Çok güzel.
İki tane de bundan aldı.
Evet.
Kendinin hafif mavilikleri var. Evet.
Bu kadar. Evet.
Nasıl bu kadar? <laughs> Bu kadar diyor.
Pardon. Bir de böyle sunumluklar aldım.
Bunun dar uzununu almıştık. Şimdi annem biraz daha böyle dikdörtgenini almış.
Evet.
İki tane de bundan almış işte. Yarın günümüz var bu arada arkadaşlar. Günde bunları kullanacağız.
Bunları kullanırız.
Evet. Bir de bir dakika, bir saniye kamerayı çevireyim. Bir de benim böyle yıllar önce almış olduğum bir kahvaltı takımı gibi düşünebiliriz ama böyle hani cupcake'li falan bir takımım vardı. Anneme dedim ki ben onları istemiyorum anne dedim. Onları dedim açalım kullanalım. Hatta dedim yarın direkt dedim kızlar gelince onlar da sunum servisi yapalım dedim. Şimdi birazdan onları indireceğim. Onları da size göstereceğim. Yarın için gün hazırlığımız var. Onun için de trileçe yapalım dedi annem. Ben aslında kokustar pasta yapacaktım ama Seda dedi ki abla de onun üstü çok krem şantiye belki de hoş olmayabilir, haklı. O yüzden de trileçe için bir tane böyle krema, bir pakette krem şanti aldım şöyle. Bunların yapım aşamasını göstereceğim ama gün menüsü olarak ayrı bir video çekeceğim. Onu yarın devam ettireceğim için onu da yarın göstereceğim. Annem benimkileri de açtı burada. Benimkileri de göstereyim size aldıklarımı.
Sen açmayacak mıydın?
Açmayacaktım ama hadi göstereyim.
Pardon.
<laughs> Hemen göstereyim.
<laughs> Çok özür dilerim. Ya sen böyle bir kase aldın işte. Kaç tane aldın?
Ben bundan 6 tane almıştım arkadaşlar. O videomu izleyenler varsa hatırlarlar. Hatta o gün şey demiştik. Niye 12'ye tamamlamadık işte. Keşke 12'li alsaydık dedik. Çünkü bunlar hani hem çerez kasesi hem yani her türlü kullanılır bu kaseler. O yüzden gitmişken o zaman dedim 12'ye tamamlayayım. 6 tane daha almış oldum. Sonra yine bu <laughs> sincaplı sunumluklardan da 2 tane almıştım. Ben bunlara bayılmıştım. Hatta videoda da söylüyorum. Hatta videoda dedim ki niye 2 tane aldım dedim. Gitmişken 4 tane daha aldım. Bunu da 6'ya tamamladım. Bundan da 6 tane oldu yani. Benim aldıklarım bu kadar. Şimdi bunları yine paketleyeceğiz. Direkt çeyizliklerin içine koyacağız arkadaşlar. Ama kırılmasın anne. Bunlar da bu şekilde. Şimdi dolabın üzerine çıktım. O benim kahvaltı takımlarını bulmak için. Ama onları <laughs> bulamadım. Diğer taraftaymış. Onun yerine bu annemin çeyizlik. Şöyle göstereyim size. Lüks çeyiz seti yazıyor. 37 parça Paşabahçe'nin bu bardak setini buldum. Çok güzel değil mi sizce de? Kristal. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Antika. Çok beğendim gerçekten. Bu böyle çay fincanı.
Bu sanırım meşrubat fincanı bardağı. Bu su bardağı. Görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Netleyelim. Bu böyle su bardağı. Kristal tamamen. Bir de bunun altında şey de olması lazım. Şimdi onu da çıkartacağım. Size göstereceğim ama çay bardakları eksik galiba. 2, 4. Yo, eksik değil. 6 tane var. Böyle şimdi bir de kadehlerini de göstereyim. Çok güzel anne. Burada yani biraz önce meşrubat bardağı dedim ama burada da böyle bir bardak var.
Şunlara baksana.
Kadehlerini de gösterelim.
Baksana.
Kadehleri de bu şekilde. Şöyle yine odaklayalım bir saniye. Kadehleri de bu şekilde görünüyor. Ve bir de sürahisi var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Sürahisi de bu şekilde. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Annem bunu kullanmamış. Neden kullanmadığını bilmiyorum. Neden kullanmadın anne?
Sana aldı babaannem çünkü bana kullan demedi.
Ha, bu benim mi bu?
Evet.
Aa, bu benimmiş. Bilseydim gerçekten almazdım biliyor musun anne? Kullanırdım bunları.
Biliyordun, ben sana var dedim.
Ben ama böyle olduğunu bilmiyordum. Ne bileyim ben. Çok güzelmiş gerçekten. Siz de beğendiniz mi arkadaşlar? Şöyle şimdi hepsini yan yana koyayım, bir de öyle bakalım. Tam olarak set bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Galiba bu kahve yanı su bardağı. Yani öyle tahmin ediyorum. Gerçekten çok güzel. Yani çok fazla bardağım oldu. Ama bunlar da çok güzel. Bunları da alasım geldi. Bilmiyorum nasıl yapsak bilmiyorum gerçekten. Belki götürürüm ama çıkarmam. Eğer hani yerim müsait olursa, bir şekilde koyacak yerim olursa o zaman çıkartırım. Gerçekten çok beğendim ya. Antikaya bir de. Çok güzel. Tekrardan babaanneme beni yıllar önce düşünüp bu seti aldığı için çok teşekkür ederim. Şimdi bu kahvaltılık takımını bulduk, çıkardık. Böyle size göstermek için kutularından da çıkardım. Şöyle hemen göstereyim. Böyle iki tane kayık tabağı var ama şöyle elim kadar, yani bir karış bir tanesi. Sonra böyle küçük küçük minik minik kaselerden var. Bundan da 4 tane var. Sonra 12 tane böyle çay bardağı altlığı var. Sonra böyle 4 tane işte peynir zeytin koyabileceğimiz kahvaltılık seti var. 12 tane de böyle servis tabağı var. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Artık hani bunu abla tavsiyesi olarak mı alırsınız yoksa bir arkadaş tavsiyesi olarak mı alırsınız bilemiyorum ama ben bunu mesela yıllar önce almıştım. Sanırım yani yaklaşık yalan olmasın yine bir 8 yılı vardır bunu aldığımın. Ben normalde pembe ürünleri çok seviyorum. Çok seviyordum. Yani ben pembeyi şimdi de çok seviyorum ama o zaman böyle hep hayalim vardı. İşte bir gün bir mutfağım olursa her şeyin pembe olsun, pembiş bir mutfağım olsun falan diye düşünüyordum. Şimdi yani artık bilmiyorum ya yaş ilerledikçe ya devir değiştikçe pembe böyle şeyleri pek, yani pembe demeyeyim aslında, hani renkli ev ürünlerini sevmiyorum. Genelde beyaz, siyah beyaz tarzı ürünler alıyorum, zaten görmüşsünüzdür. Ya da böyle işte nötr renklerden alıyorum. O yüzden hani bu takımı dedim ki ben yani zaten benim yeterince tabağım var. Takım çok güzel. Aslında eksik bir tabağım olsaydı alırdım belki yine ama yeterince tabağım olduğu için anneme dedim ki, annemin de ihtiyacı olduğu için anneme dedim ki anne ben bunları sana vermek istiyorum dedim. Yarın da günümüz olduğu için dedim ki bugünden çıkartalım, yıkayalım, temizleyelim. Yarın kızlara bunlarla servis yaparız diye düşündüm. Bence gayet mantıklı. Yani size de tavsiye. Bence eğer hani evlenme gibi bir durumunuz yoksa yıllar önceden çeyiz alıp saklamayın. Ben böyle çok nadir şeyler almıştım. Onlardan birkaçı da bunlar zaten. Ve inanır mısınız bilmiyorum ama aldığım şeylerin yarısından çoğunu götürmemeye tercih ettim. Hatta şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim. Burada mesela aşk yazıyor. Aşklı bir çerezlik var. Şimdi açacağım bunu. Bunu annemler almıştı bize. Seda ile bana almışlardı. Böyle bir çerezlik. Seda da almadı bu çerezliği. Ben de almadım. Anneme dedim ki hani biz bunları kullanmayacağız dedim. O yüzden de bunun bir tanesi köye gidecek. Bir tanesi de belki burada kullanır bilmiyorum. Bakınız bu da yine pembe. Yani öyle bir <laughs> hayalim vardı dediğim gibi ama şu anda gerçekten tamamen hayal ettiğim mutfakta hiç pembe yok yani. Tamamen böyle nötr renkler var. O yüzden de size de böyle bir tavsiyem. Bence en iyisi para biriktirmek ve her şeyi topluca almak. Bence öyle daha da güzel oluyor. Ya da belliyse eğer nişanlanacağınız, evleneceğiniz o zamanın şartlarına göre ne güzelse onu almak diyorum. Bu da böyle. Bu arada bundan bir tane daha var. Onu açmıyoruz. Onu da annem köye götürüyor. Bu iki set olarak satıldığı için ondan doğal olarak iki tane oluyor. Böyle bunları şimdi güzelce yıkayacağız ve yarın arkadaşlara bunlarla bir servis yapacağız. Bir de burada yine böyle bir tantuni'den böyle ne denir buna? Kavanoz seti. Üçlü kavanoz seti almışım yıllar önce. Böyle camlı pembe çiçekli. Geçen de babaannemle bahsederken böyle camlı pembe çiçekli bir şeyler istiyorum falan demişti ama biz bir türlü bulamadık. Hep bulduklarımız böyle porselen tarzdaydı. O yüzden babaannem onları beğenmemişti. Ben de yine bunu bulunca <laughs> dedim ki bu direkt babaanneme gitsin. Çünkü tam babaannemin istediği böyle bir baharat seti istiyormuş. Bu da babaanneme gidecek. Bu da yine önceden almış olduğum ve şu anda kullanmayı tercih etmediğim bir set. Bu da böylece babaanneme gitmiş oluyor.
Arkadaşlar şimdi sarmanın içini hazırladı annem. Annemle birlikte şimdi sarma sarmaya geçiyoruz. Yani yaprak sarması. Böyle bayağı da iç yapmış. Tabii ki bunun hepsini bugün bitiremeyeceğiz. Sarabildiğimiz kadarını saracağız. Yarına hazır olsun. Yarın taze taze pişireceğiz. Sonra da buzluğa atacağız. Zaten Ramazan da geliyor. Gerçi Ramazan'a kadar belki biter ama belki de bitmez. Ramazanlarda böyle sarma biliyorsunuz çok güzel oluyor. Gerçi bu sene misafir çağırır mıyız, çağırmaz mıyız bilemem ama bu virüsten dolayı. Her neyse biz şimdi hem çay içiyoruz hem de sarmalarımızı sarıyoruz. Annem zaten yapmaya başladı. Hemen ben de ona yetişeyim. Arkadaşlar an itibariyle annem sarmayı bitirmek üzere. Ben birazcık anneme yardım ettim. Ondan sonra kalktım trilçe yaptım. Trilçenin videosunu da çektim ama onu yarınki gün hazırlığı vlogumda izleyeceksiniz inşallah. Tam tarifini veriyorum. Ve yarın bütün yaptığım tariflerin hepsini vermek istiyorum. Başından sonuna kadar. Yani eskiden <laughs> yapmış olsam bile hepsini tarifli bir şekilde çekmek istiyorum. Ama artık bugünkü videoyu kapatmanın sırası geldi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.